Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok efsane videoda karşınızdayız arkadaşlar. Bugün ne mi yapıyoruz arkadaşlar? Bugün Minecraft'ta kendi tahtımızı kurup ve bir ev yapmaya çalışacağız. Hemen atlayalım. <laughs> Çok güzel atladık. Ve bir farm kuracağım. Yani şey sarmaşık neyse söyleyemiyorum işte, şuradakilerin farmını kuracağız. Allah, yandık. Neyse hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, hemen geri geldim, şarjı taktım. Şimdi bence burası güzel bir alan ev kurmak için. Buradan güzel nere olabilir? Şöyle yapalım. Şu önemli. Bu da önemli. Seni at, seni at. Şöyle. Evet. Çok güzel bir düzen yaptık şu an. İlk önce hemen uyumamız lazım. Yoksa zombiler bizi gelip ham yapar. Sonra da yani üzerimdeki tüm eşyalara Esela bir de şu an envanter koruması takmıyorum. Açmadım. Yani çok ses ya. Ses kısacağım. Ses bu muydu? Kapanmasın video. Heh. Kıs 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 kıs. Tamam. Geldim. Aşırı mı kısık oldu ya? Şimdi arttır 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 olacak. Bu. Arttır arttır arttır. Tamam, bu iyi. Tamam, biraz canımız da olsun da. Şimdi ben şöyle yapmak istiyorum. 5 blok, 5 blok böyle 2 4 5. Yok, olmaz ki. Kazma gitti benim kazma doğru. Odun of. Bunları nasıl kazacağım ben? Ha, hızlı kazılıyormuş aslında elle ama elle geliyor mu? Mükemmel. Elle gelmiyor. Neyse dur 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 dur. Bu tahtımın bir parçası olsun. Şu an tahtımı yapacağım. Benim şu kırık bir şeyden olacak. Tahtım.
Şöyle. Nasıl yapacağım ki? Şuraya bir koyayım. Buraya. Böyle koy. Böyle koy. Böyle koy. Böyle koy. Böyle koy. Bir tane daha akasya odunu alırım ben. Şöyle kaç tane koyuyor? 1, 2, 3, 4. 4 tane tam buraya. 1, 2, 3, 4. Bir tane akasya odunu alırım. Şöyle yaparsam. Nereye o? Tamam. Bir tane de oraya koyacağım. Hemen bir gidip ben bir akasya odunu alıp geleyim ya. Akasya odunu verin bana. Şu an akasya biyomunda olmadığımız için hemen gidelim be. Aslında akasyanın biyomu yok. Akasyanın ağacı var ama ben niyeyse biyom diyorum. Neyse ver şuradan bana bir tane ver, bir tane. 41 bir de düşünsenize bir taneden 41 tane odun çıkıyormuş. Oh shit. Ver şunu. Arkadaşlar tabii şu an o kadar iyi şey değiliz. Gelişmedik yani. İkinci bölüm arkadaşlar normal. Bir de ben videoyu kısa yapıyorum, o da var. O da bir sebep. Bir tane feda etmeliyim. Sırf bunun için. Dur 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 dur. Tekrar feda etmek istemiyorum bir tane. Kır bunu. Evet, şimdi feda edebiliriz. Altında ben andezit yapayım. Andezit dedim pardon. Şey, o sarı bloktan. Neyse şöyle. 6 tane de ondan yapayım. Evet. Köylülerden çaldığımız eşyaları kullanmak. Tamam, bir tane buraya. Bir tane buraya. Evet. Burası benim oturağım. <laughs> Çok güzel oldu yalnız. Evet. Ben buraya böyle şeyler koyarım sırada ya. Sıkıntı olmaz onu.
Tamam, bu burada böyle benim oturağım. Burası benim. Ya oturağım diyorum da burası benim böyle krallarım yeri burası. Burayı kimseye almayacağım. Burası benim yerim. Evet, hemen şuraya doğru gidelim. Ev yapmak için güzel yer. <laughs> Şöyle. Evet, şimdiki evimiz o kadar büyük olması istemiyorum. Kafam sığacak yere olsun yeter. Tamam. Buradan kaç gitmişim? 1, 2. Benim biraz büyük olacak. Böyle arkası büyük ihtimal saramayacağım. Çatısı çok sıkıntı olacak orada benim için. Tamam. Şöyle elimdeki tüm bloklarla bu evi tamamlamaya çalışacağım. Tamam, biraz da toprak kullanayım. Ya bu benim ilk dandik evim olacak. İlk evim. Zaten ilk evler genellikle hep dandik olur. Evet, evimiz çok güzel oldu. Evet, böyle bir evimiz var. Çıkalım bir ya. Adam akıllı bir şeyim yok yalnız. Adam akıllı. Aklıma şey geldi. Şunu alıp benim kürek yapmam lazım. Çok toprağa ihtiyacım olacak. Şimdi aynen. Yanına şey koyalım. Okey. Biraz düzenlenecek. Aklımda öyle fikirler var. Koyalım. Çok güzel koydum. Neyse, böyle kalsın. Buraya bir tane <laughs> yanlış oldu kardeşim. Verir misin onları? Bir tane buraya. Böyle gözükecek evimiz. Evet, şu an oduna ihtiyacım var. Neyse, iki tane chest'im var. Alalım bir onları. Şuraya dizelim.
Boş eşyalarımı koyabilir miyim ben oraya? Şu dolu bir eşya. Koy şu setlerimi. Setleri ne diye alıyorsan. Koy. Seni de koy. Bunu kullanacağım. Seni de koy. Seni de koy. Seni de koy. Her şeyi koyuyorum. Bu ne ya? Evet, evet. Evet, evet. Okey. Tam ben şuraya bir yatak kurmak istiyorum. Tam karşısına bunu kurmak istiyorum. Yataktan checkpoint alalım. Şimdi ben bir odun kasıp geliyorum. Evet, kastım. Kasmama bak ya, 6 tane. O da huş ağacı yani. Ama neyse, sıkıntı yok. Ağaç ağaçtır artık. Blok bloktur. Ağaç mı ağaç yani. Neyse, kapa. Şimdi. Gir şuraya. Sen şaka mısın? Heh, dur saniye. Şunu unutmuş. Evet, yaptık. Yap şuradan 4 sopa. Bir tane kürek yap. Bir tane balta yap. Bu arada küreğe acayip ihtiyacımız olacak. Büyük ihtimalle koyamıyorum. Neden? Evet. Bayağı bir sustum. Neyse. Bu da Minecraft ikinci bölümü. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.